Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok ama çok istediğim bir video çekiyorum. Belki siz de istiyorsunuzdur. Arkadaşlar belki biliyorsunuzdur bunu. Pop It Fidget'lar var yani. Onlardan aldık arkadaşlar. Çok hoş. Hatta arkadaşlar en nadirini bulduk biz. Hemen gösteriyorum. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bunu böyle açıyorum. Arkadaşlar içinde bir şey var. Böyle. Bu kutunun içinde böyle bir şey var arkadaşlar. İsterseniz hemen açalım. Evet, şimdi şöyle koyuyorum arkadaşlar. Hatta şöyle koyayım ben bunu. Arkadaşlar böyle koyamadım şöyle. Düzelteyim evet iyice. Arkadaşlar, şimdi arkadaşlar bunu böyle açıyoruz. Arkadaşlar ben çok ucuza aldım bunları. Yani bir tane aldım ama böyle bir kutunun içinde arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir şey. Çok güzel. Kutusu da burada hatta. Arkadaşlar sesini dinleyelim. Bir saniye. Görüntüyü kapatacağım arkadaşlar. Mecburen. Arkadaşlar böyle bir sesi var. Ben hatta size de göstereyim şöyle yaparken. Arkadaşlar ben bunlardan bir tane daha almayı düşünüyorum. İnşallah alırım. Bir de arkadaşlar ben bunların büyüğünden alacağım. Ya 4 ya 2 tane falan. Büyüklerinden bilirsiniz. Normal düz kare falan var ya, tek renk rainbow falan. Onlardan da almayı düşünüyorum arkadaşlar. Ben bunu arkadaşlar doyamadım.
Arkadaşlar ben aslında bunu almadım, yaptım. Yapılışı da ben anlatacağım ama öbür videolarımı takip ederseniz öbür videolarımda da gösteririm. Arkadaşlar bunun içinde bir tane karton var. Şöyle göstereyim. Şurada arada bir karton var. O karton iç yapısı bunun. Ondan sonra ortasını kesiyorsunuz. Bir cisim kullanarak kesiyorsunuz ortasını. O şekil, bu şekil olacak şekilde kesiyorsunuz kartonu da. Ondan sonra arkadaşlar o boşluğa göre pet şişeden bir tane böyle üstüne bu şekilde şöyle bastırıyorsunuz, koyuyorsunuz. Ondan sonra çiziyorsunuz onu. Çizdikten sonra da onları kesiyorsunuz arkadaşlar. Kestikten sonra da arkadaşlar böyle onları yapıştırıyorsunuz. İsterseniz de akrilik boyayla boyayabilirsiniz. Ben şöyle mavi ve pembe renkli yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar ondan sonra dış tarafı karton, iç tarafı karton olduğu için kartonun gözükmesini istemediğim için EVA yapmak istedim. Normalde arkadaşlar videoda simsiz EVA kullanıyordum ama simli kullandım ben. Şimdi biraz döküyor ama çok daha güzel gözüktü. Şekli gibi işte simli EVA'mızı aldım. Bu şekilde kestim. İki tane yapıştırdık. Ondan sonra bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlar isterseniz bunu daha büyüğünü de yapabilirsiniz. Ama daha büyüğü, daha küçük bölmeler olduğu için bunlardan böyle öbür videoda belki yaparsam açıklarım size. Çok güzel bir şey oldu. İsterseniz yapabilirsiniz evde. Para ödemeden hem de çok iyi olur sizin için de bu. Para ödemeden bedava popitiniz, fidget'iniz olur. Arkadaşlar bir de bu videoya linki bırakacağım size. Linkini bırakacağım videonun. İnşallah. Yani bırakabilirsem bırakacağım. Oradaki linke tıklayıp o videoyu izleyebilirsiniz. Bundan yapıyordu ilkinde. Çok güzel yapıyor arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz evde. Ben denedim, oldu. Çok hoş oldu ama biraz işte şekli kötü oldu. Ama çok iyi oldu bence. Ev yapımı gayet iyi. Arkadaşlar biz bir de alacağız bunlardan. Ya bir tane alacağız. Küçük değil ama büyük. Ya iki tane alacağız ya da dörtlü paket alacağız. O videomu da beklerseniz ve kısa videolarımdan haberdar olmak için Shorts bölümüne bakabilirsiniz. Direkt. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videolarıma like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.